Hava durumuna bakalım. Kuzey Afrika'dan gelen çöl tozu İç Anadolu, Batı Karadeniz ve Ege bölgesinin iç kesimlerinde etkili oluyor. Çöl tozuna karşın yapılabilecekleri C N N Türk Meteoroloji Danışmanı Profesör Doktor Orhan Şen anlattı.
Kuzey Afrika ve Arap Yarımadası'ndan yola çıkan çöl tozu Türkiye'ye ulaştı. Özellikle Batı, İç Anadolu, Karadeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yukarı seviyelerdeki toz birikimi arttı.
Bu e, tozun e, miktarı e, yaklaşık metreküpte mikrogram olarak yüz elli iki yüz e, mikrograma kadar erişti. Bu da hassas ve hatta biraz da e, tedbir alınması gereken seviyeye ulaştı. Dolayısıyla bu toza karşı dikkatli olmamız lazım.
Özellikle dikkat edilmesi gereken bölgeler de var.
Özellikle e, lodos yönünden esen, lodosa karşı olan şehirlerde, özellikle mesela Bursa'da e, son derece önemlidir. İstanbul'un e, Anadolu yakasının e, güney ilçelerinde e, bu e, lodosun etkili olduğu bu ilçelerde kum e, tehlikesi de, kum etkisi de yüksek olabilir.
Peki nasıl tedbir alınabilir?
Kumun içerisindeki bu partiküllerin e, büyüklükleri on mikrogram ve altında. Hatta daha da altında olanlar var. beş mikrometrenin altında çapı olanlar ki bunlar bir saç telinden çok çok daha küçük, yüz misli daha küçük boyuttadırlar. Bunlar her delikten girebilirler. Bu nedenden dolayı hele hele bu rüzgarın kuvvetli olduğu zamanlarda pencerelerimizi sıkı sıkıya kapatmamız lazım içeri girmemesi için. Bu tozun üzerinde e, mantar ve bakteriler de olabilir. Geldikleri yol, yollarda üzerlerine yapışmış olabilirler. Onları da teneffüs ediyorsunuz. Dolayısıyla tozdan e, uzak durmak lazım. Uzak durmak lazım derken yani teneffüs etmemek lazım.
Çöl tozunun iki günün ardından etkisini azaltması bekleniyor.